Herkese <clears throat> geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Pek bir konuşma hazırlamadım açıkçası. Sadece babama çok teşekkür etmek istiyorum. Benim ilk aşkım olduğu için, ustam olduğu için, bana her şeyi öğrettiği için. Evet, o bütün saydığı ustalardan öğrendi. Onların yanında benim de yetişmemi sağladı. Ben burada büyüdüm. Bu sahnede onu izleyerek büyüdüm. Bu sahneye böyle çıkmak istemezdim babamla. Ama bak baba, birlikte aynı sahnedeyiz. Onu çok seviyorum her şey için. Bütün herkese çok teşekkür ederim.
Rasim abiyle şahların vuruluşuna şahit etmiş, Kahraman Bakkal'ın süpermarkete karşı verdiği şanlı mücadelede ön saflarda birlikte çarpışmış olabilirsiniz. Belki de sesi İstiklal Caddesi'nde içinden tramvay geçen bir şarkıda kulağınıza çalınmıştır. Ya da İstanbul'u satıyorum diyen arsız bir görgüsüzü size canlandırırken.
Rasim her zaman, her gece, bütün oyunlarda tabii repertuar değişiyor. Şurada bir koltukta oturur. Büyük bir coşku, büyük bir heyecan, büyük bir sanat ateşiyle oyunu baştan sona seyreder. Böyle ruhuyla kendinden geçer. Ondan sonra Ferhan'ın tabii o zaman nöbetçi tiyatrosu vardı. Hiçbir zaman aksatmadı ve büyük bir disiplinle onu götürdüğü yıllar boyu nöbetçi tiyatro ve o tiyatrodan çok değerli oyuncular da çıktı. Rasim oradan sahne, sahneden de Ferhan'ın partneri olarak çok büyük çalışmalar, büyük roller, büyük başarılar elde etti. Çok önemli, değerli bir Türk tiyatrosunun sanatçısı oldu.
Hepimizin başı sağ olsun. Tiyatro e, insanı anlayıp hissetmek, toplumu kavrayıp dönüştürmek için kapıları açan çok özel bir sanat dalı.
Gerçek tiyatrocular böyle eşsiz bir sanatı icra etmenin sorumluluğunu taşıyan bana göre çok özel insanlardır. Rasim Öztekin gerçek bir tiyatrocu, çok özel bir insandır. Tiyatromuz içerisinde kendine has bir yer edinmiş sembol isimlerden biri olmuştur. Rasim Öztekin, geleneksel tiyatromuzun en anlamlı simgesi olan kavuğu hakkıyla ve layıkıyla taşımıştır. Kavuklu olmanın değerini bilerek, önemini bilerek yaşamıştır. Ve günü geldiğinde tıpkı kendinden önceki gibi, büyük ustaların yaptığı gibi kavuğu tevazuyla, zerafetle, titizlikle bir büyük geleneğin parçası olduğunu bilmenin gönül huzuruyla devretti. Şahsen tanıma şansına kavuştum Sayın Rasim Öztekin'i. İnsancıllığıyla, tevazusuyla, iyimserliğiyle insanların gönlüne kolayca ulaşabilen biriydi. Etrafına da kesinlikle kayıtsız şartsız iyilik yayan bir insandı. Rasim Öztekin aynı zamanda bizler için farklı bir yeri vardı. Aynı zamanda çok kıymetli bir İstanbulluydu. Doğup yaşadığı kenti seven, sahip çıkan, derdini dert edinen ve bunu paylaşmaktan çekinmeyen çok kıymetli bir hemşerimizdi. Kendisiyle bir araya geldiğimizde İstanbulluların geleneksel tiyatromuzu ve kavuklu geleneğini çok güçlü bir biçimde hissedebileceği, bu tarihi öğrenip gelecek nesillere aktarabileceği, yaşayabileceği bir mekanı bu şehre kazandırma konusunda neler yapabileceğimizi hararetli bir şekilde konuşmuştuk. O mekanı en kısa zamanda ona söz verdiğimiz bir biçimde bu şehre kazandırmak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tiyatromuza, tiyatromuzun ustalarına ve tabii ki şimdi uğurladığımız yine büyük usta Rasim Öztekin'e karşı kesinlikle bir borcumuzdur. Bunu mutlaka yapacağız ve bu borcumuzu yerine getireceğiz. Sevdiklerimizi, saydıklarımızı yitirmek çok zor ve büyük bir acı. Allah gecinden versin deriz. Değerli Rasim Öztekin'in ardından hepimiz bu acıyı hissediyoruz. Bu acıyı hisseden herkesin başı sağ olsun. Herkese sabır diliyorum. Bazı nadir insanlar vardır ki Onları içimizde yas, gözümüzde yaş olsa da dudaklarımızda kesinlikle bir tebessümle uğurlarız. Bu herkese nasip olmaz. Çünkü onlar bize insan olmayı bütün boyutlarıyla, hayatta ortaya koyduğu bütün tavır ve davranışlarıyla hissettirmiştir. Ve eminim onlar da böyle yolculuk etmek isterler, böyle ayrılmak isterler bu dünyadan. Ve bundan kesinlikle mutluluk duyarlar. Bu nadir insanlardan birisi de yakından tanıma fırsatına erdiğim sevgili Rasim Öztekin'i de sevgiyle, minnetle, saygıyla ve de tebessümle uğurluyoruz. Yolu açık olsun, Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Hepinize sabır diliyorum.
Rasim abi önce hayranlık beslediğimiz bir sanatçı, daha sonra meslektaşımız, büyüğümüz, ustamız, rol gereği de olsa, geçici bir süre içinde olsa babamız oldu. Onu tanıyanlar zaten biliyorlar. Onu anlatacak çok fazla bir şey yok anılardan başka. Rasim abinin vefat haberinden sonra toplumun her kesiminden gelen mesajlar aşağı yukarı aynı. Her kesiminden. Aileden birini kaybetmiş olmanın acısı gibi bir acı bıraktı bize, hepimize.
Her şeyden önce böylesine değerli bir sanatçımızı kaybetmiş olmaktan duyduğum derin üzüntüyü ifade etmek istiyorum. Rasim Öztekin Usta televizyonda, sinema perdesinde, hepsinden öte tiyatro sahnesinde gülen yüzümüz, duygu ve düşünce aynamız, kimi zaman kendimiz, kimi zaman çok farklı insan hikayelerinde rehberimiz olmayı başardı.
Muhterem Hazirun.